Öncelikle merhaba arkadaşlar. Yeni bir video hazırlayıp YouTube kanalımıza yüklemiş bulunmaktayım. Bu videomuzda sınavda çıkması muhtemel, İslamiyet öncesi Türk tarihi ile ilgili 15 soru yer almaktadır. Sorular Milli Eğitim kitapları, açık öğretim kaynakları ve akademik kaynaklar taranarak hazırlanmıştır. Yüklemiş olduğumuz videomuzu beğenip, sorular hakkındaki olumlu olumsuz görüşlerinizi yorum kısmından belirtebilirsiniz. Ayrıca yüklenen videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Dilerseniz fazla vakit kaybetmeden ilk sorumuz ile başlayalım. İlk sorumuz, Türk adını olgunluk çağı olarak tanımlayan düşünür, aşağıdakilerden hangisidir? A. Ziya Gökalp, B. Kaşgarlı Mahmut, C. İbni Batuta, D. Fuat Köprülü, E. Dörfer. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği, Kaşgarlı Mahmut'tur. Türk adına gerek kaynaklarda gerekse araştırmalarda farklı anlamlar verilmiştir. Türk adını Kaşgarlı Mahmut, Divanı Lügatit Türk adlı eserinde, olgunluk çağı şeklinde tanımlamıştır. Ziya Gökalp, töre sahibi, kanun nizam sahibi olarak tanımlamıştır. Vamberi, türemek şeklinde tanımlamış. Doörfer, devlete bağlı halk olarak tanımlamıştır. İkinci sorumuz. Türkiye kelimesi ilk olarak 6. yüzyılda, aşağıdaki kaynakların hangisinde Orta Asya için kullanılmıştır? A. Çin kaynakları, B. Bizans kaynakları, C. Alman kaynakları, D. İran kaynakları, E. Emevi kaynakları. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği, Bizans kaynaklarıdır. Türkiye kelimesi ilk olarak 6. yüzyılda, Bizans kaynaklarında Orta Asya için kullanılmıştır. Türk tarihi hakkında ilk bilgilere ise Çin kaynaklarında rastlanılır. Üçüncü sorumuz. Atın ilk defa görüldüğü, Orta Asya'nın en eski kültür merkezi aşağıdakilerden hangisidir? A. Kelteminar kültürü, B. Andronova kültürü, C. Afanesyova kültürü, D. Anav kültürü, E. Karasuk kültürü. Üçüncü sorumuz. Atın ilk defa görüldüğü, Orta Asya'nın en eski kültür merkezi aşağıdakilerden hangisidir? A. Kelteminar kültürü, B. Andronova kültürü, C. Afanesyova kültürü, D. Anav kültürü, E. Karasuk kültürü. Dördüncü sorumuz. Altay Sayan Dağları'nın güneybatı bölgesinde görülen, Türklerin en eski kültür merkezi aşağıdakilerden hangisidir? A. Kelteminar kültürü, B. Andronova kültürü, C. Afanesyova kültürü, D. Anav kültürü, E. Karasuk kültürü.
Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği, Afanesyova kültürüdür. Afanesyova kültürü, Türklerin en eski kültürüdür. Altay Sayan Dağları'nın güneybatı bölgesinde görülür. Yapılan kazılarda çeşitli bakır eşyalar, kemikten iğneler, çakmak taşından ok uçları bulunmuştur. Orta Asya uygarlığının temelini oluşturur. Beşinci sorumuz. En önemli hükümdarları Alper Tunga olan, tarihteki ilk atlı göçebe Türk topluluğu, aşağıdakilerden hangisidir? A. Peçenekler. B. İskitler. C. Kırgızlar. D. Kumanlar. E. Hazarlar. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği, İskitlerdir. İskitler yani Sakalar, Karadeniz'in kuzeyinde hakimiyet kurmuşlardır. Tarihte bilinen ilk atlı göçebe Türk topluluğudur. Savaşçı bir topluluktur. En önemli hükümdarları Alper Tunga'dır. Altıncı sorumuz. Firdevsi'nin Pers-İskit savaşlarını anlattığı, Şehname adlı eserinde, Afrasiyap olarak bahsettiği hükümdar, aşağıdakilerden hangisidir? A. Mete Han. B. Teoman. C. Alper Tunga. D. Atilla. E. Uldız. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği, Alper Tunga'dır. Firdevsi'nin Pers-İskit savaşlarını anlattığı, Şehname adlı eserinde, Afrasiyap olarak bahsettiği hükümdar, Alper Tunga'dır. Yedinci sorumuz. Bilinen ilk hükümdarları Teoman olan, Orta Asya'da bilinen ilk teşkilatlı Türk devleti, aşağıdakilerden hangisidir? A. Göktürk Devleti. B. Uygurlar. C. Asya Hun Devleti. D. Macarlar. E. Hazarlar. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği, Asya Hun Devleti'dir. Asya Hun Devleti'nin, bilinen ilk hükümdarları Teoman'dır. Orta Asya'da bilinen ilk teşkilatlı Türk devletidir. Türkler tarafından kabul edilen, Ötüken'i merkez yaparak kurulmuştur. 8. sorumuz. Maniheizm dininin etkisiyle yerleşik hayata geçen ilk Türk devleti, aşağıdakilerden hangisidir? A. Göktürk Devleti. B. Uygurlar. C. Asya Hun Devleti. D. Macarlar. E. Hazarlar. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği, Uygurlardır. Maniheizm dininin etkisiyle yerleşik hayata geçen ilk Türk devleti, Uygurlardır. 9. sorumuz. İkinci Göktürk Devleti'ni kuran ve kendisine İlteriş unvanı verilen hükümdar, aşağıdakilerden hangisidir? A. Mukan Kağan. B. Bilge Kül Kağan. C. Bumin Kağan. D. Kutluk Kağan. E. Böğü Kağan. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneği, Kutluk Kağan'dır. İkinci Göktürk Devleti'ni kuran ve kendisine İlteriş unvanı verilen hükümdar, Kutluk Kağan'dır.
10. sorumuz. Emevilere karşı Sulu Kağan öncülüğünde mücadele ederek, İslamiyet'in yayılmasını önleyen Türk devleti, aşağıdakilerden hangisidir? A. Hazarlar. B. Peçenekler. C. İtil Bulgarları. D. Kırgızlar. E. Türgişler. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneği, Türgişlerdir. Emevilere karşı Sulu Kağan öncülüğünde mücadele ederek, İslamiyet'in yayılmasını önleyen Türk devleti, Türgişlerdir. Yapılan savaş Haristan'dır. 11. sorumuz. Tarihte Türk adını ilk defa resmi devlet ismi olarak kullanan, 1. Göktürk Devleti'nin kurucusu, aşağıdakilerden hangisidir? A. Mukan Kağan. B. Bilge Kül Kağan. C. Bumin Kağan. D. Kutluk Kağan. E. Böğü Kağan. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği, Bumin Kağan'dır. Tarihte Türk adını ilk defa resmi devlet ismi olarak kullanan, 1. Göktürk Devleti'nin kurucusu, Bumin Kağan'dır. Göktürk Devleti Asya Hunlarından sonra Türk boylarını ikinci kez bayrak altında toplamıştır. Göktürk Devleti bağımsız olmadan önce Avar Devleti'ne bağlıydı. Avar ordularının silahlarını yapmaktaydılar. Bumin Kağan ülkeyi doğu-batı şeklinde ikiye ayırmış, batı kanadına kardeşi İstemi Yabgu'ya vermiştir. Göktürkler Töles ayaklanmasını bastırmıştır. 12. sorumuz. Urfa Başpiskopos'un, atların üzerinde fırtına gibi giderler ve geriye dönerek ok atarlar diye ifade ettiği topluluk, aşağıdakilerden hangisidir? A. İskitler. B. Uygurlar. C. Hunlar. D. Türgişler. E. Bulgarlar. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği, Hunlardır. Urfa Başpiskopos'un, atların üzerinde fırtına gibi giderler ve geriye dönerek ok atarlar diye ifade ettiği topluluk, Hunlardır. 13. sorumuz. Türkçe, Çince ve Soğutça olmak üzere 3 dilde yazılan, Ay Tengri'de, Kutbulmuş Alp Bilge Tengri adına dikilen, Maniheizm dinine ait övgüler barındıran yazıt, aşağıdakilerden hangisidir? A. Şineyusu yazıtı. B. Tez abidesi. C. Terhin abidesi. D. Yenisey yazıtları. E. Karabalgasun yazıtı. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneği, Karabalgasun yazıtıdır. Türkçe, Çince ve Soğutça olmak üzere 3 dilde yazılan, Ay Tengri'de, Kutbulmuş Alp Bilge Tengri adına dikilen, Maniheizm dinine ait övgüler barındıran yazıt, Karabalgasun yazıtıdır. 14. sorumuz. Kutadgu Bilig'e göre, törenin değişmez hükümlerinden olan uzluk kelimesinin anlamı, aşağıdakilerden hangisidir? A. Adalet. B. Bağımsızlık. C. Eşitlik. D. İnsanlık. E. Faydalık.
Sorumuzun doğru cevabı E seçeneği, faydalıktır. Kutadgu Bilig'e göre, törenin değişmez hükümlerinden olan uzluk kelimesinin anlamı, faydalıktır. Kutadgu Bilig'e göre törenin değişmez hükümleri şunlardır. Konilik, anlamı, adalettir. Uzluk, anlamı, faydalıktır. Tüzlük, anlamı, eşitliktir. Kişilik, anlamı, insanlıktır. 15. son sorumuz. Kaşgarlı Mahmud'a göre, Türk'ün kanadı olarak tanımlanan, Türklerin kullandığı en önemli savaş aracı, aşağıdakilerden hangisidir? A. Ok. B. Yay. C. At. D. Kılıç. E. Kalkan. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği, attır. Kaşgarlı Mahmud'a göre, Türk'ün kanadı olarak tanımlanan, Türklerin kullandığı en önemli savaş aracı, attır. İlk videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu beğenip, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Hazırlanan videoların sizlere sınavda faydalı olması dileğiyle, iyi çalışmalar.